Herkese selam arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar. altmış beş Adımda T Y T Matematik Kampımızın elli dördüncü adım videosuna hoş geldiniz. Bu videoda permütasyonun son bakış testini, yani Ö S Y M tipi sorulardan oluşan testimizi çözeceğiz. Güzel bir kamp oldu diye düşünüyorum. Artık son adımlara geldik. Bitiyor. Son iki konudayız. Umarım sizler de verim almışsınızdır, keyif almışsınızdır bu yolculukta benimle birlikte yolda yürürken. Şimdi ilk sorumuza başlıyorum. Hiç lafı daha fazla uzatmadım. Diyor ki bir sayının sağdan sola ve soldan sağa sıralanışı aynıysa buna palindrom sayı diyoruz. Tamam. Örnek de vermiş. on iki bin yedi yüz yirmi bir demiş. Tersten de okuduğunuzda aynı sayı çıkıyor. Yavuz birbirinden farklı üç çift dört tek sayının her birini istediği sayıda kullanarak, rakamları farklı olmak zorunda değil diyor. beş basamaklı bir palindrom sayı oluşturacaktır. Bu sayıda iki çift sayının yan yana gelmemesi ve iki tek sayının da yan yana gelmemesi gerekmekteymiş. Güzel. Buna göre kaç farklı palindrom sayı oluşturulabilir? Şimdi Yavuz'un oluşturacağı sayıları düşünürsem arkadaşlar beş tane çizgi çektim buraya. Yavuz'un oluşturacağı sayılarda ne olabilir? iki tek sayı ve iki çift sayı gelmiyorsa o zaman tek, çift, tek, çift, tek olacak ya da çift, tek, çift, tek, çift olacak, değil mi? Böylelikle ne oluyor? Hem iki tek hem de iki çift yan yana gelmemiş oluyor. O zaman ben bu iki farklı durum için şöyle bir yorumda bulunayım. Şunu alayım, şuraya çekeyim. Şunu da alıp böyle şey yapayım. Bunların da üstüne çizgi çekelim. Ama tabii benim oluşturacağım sayılar palindrom sayı olacağı için bakın buraya yazacağım sayıyla buraya yazacağım sayı aynı zaten. Yani ben şu kırmızı okla gösterdiğim yere seçim yaptığımda aslında buraya da yapmış oluyorum. Keza en başa iki okla gösterip yaptığım sayıya buraya da seçim yapmış oluyorum. Çünkü tersten okuduğumda da aynısı çıkıyor. O zaman ben direkt buraları kapatsam soruyu daha rahat bir şekilde çözebilirim. Şimdi ortadan başlayalım o zaman. Ortaya burada koyabileceğim kaç tane tek sayı var? dört tane tek sayı var. Ama istediğim sayıda kullandığım için o dört tek sayının aynısını buraya da yazabiliyorum. Buraya da yazabileceğim üç tane çift sayı var. Bakın diğerlerine çarpı koymamın sebebi zaten burada seçim yaptığımda buraya da aynı sayıyı seçmiş oluyorum mecburen. Bunların çarpımı dört çarpı dört çarpı üçten ne oluyor? kırk sekiz oluyor. Aynı şekilde çiftle başladığımda buraya yazabileceğim üç çift varsa buraya da var ama ben buraya seçim yapınca zaten bunu da seçmiş oluyorum. Buraya da yazabileceğim dört tek var. üç çarpı üç çarpı dörtten bu da ne yapıyor? otuz altı yapıyor. Demek ki kırk sekiz ile otuz altıyı toplarsak da zaten bizim aradığımız cevap çıkmış oluyor. Cevabımız seksen. Evet, şimdi geldik ikinci soruya. Ne diyor? Bir alışveriş merkezinin otoparkında boş yerlere Ali, Barış, Canan yani A, B, C, D, F, Fethi isimli altı arkadaşın araçlarını park edecekleri bölge aşağıda gösterilmiş. Tamam, şöyle yapsak yeterli. Diyor ki Esin ve Barış araçlarını yan yana olan yerlere ve karşı karşıya olan park yerlerine de koymak istememekteymiş. O zaman şöyle yapsam tüm durumdan İstenmeyeni çıkartsak nasıl olur arkadaşlar? İstenmeyen dediğim şey bunların karşılıklı ve yan yana olabileceği durumlar. Bir kere altı tane arabayı yerleştireceğim için, yani altı kişiyi dizeceğim için tüm durum altı faktöriyel olacak. Peki istemediğim durumda, şimdi bakın burada iki kişinin adı geçtiği için diğer dört kişiyi ben rastgele ne yapabilirim? Dizebilirim. Yani dört faktöriyeli bir kere yazıyorum ama dört faktöriyelden kaç tane istemediğim durum var? Şimdi ona bakacağım. Bakın ne olabilir? A burada, B burada, A burada, B burada, A burada, B burada olabilir. Hatta A nereden çıktı? Buraya Esin diyelim. Değil mi? Esin'le Barış karşılıklı olabilir. Peki üç tane durum böyle var. Peki bunlar kendi içinde yer de değiştirebilirler değil mi? Yani burada aslında altı tane karşılıklı oldukları durum var. Bu da tamam. Şimdi diğer kısma geldim. Ne olabilir arkadaşlar? Eğer Barış buradaysa Esin hem burada hem burada olabilir. iki tane buradan geliyor. Eğer Barış buradaysa Esin buraya, buraya, buraya oturamaz. üç tane geliyor. Etti beş. Keza aynı şekilde şurayı hemen silelim. Barış buradaysa Esin hem buraya hem de buraya oturamaz. Bu da ne yaptı? yedi. Ama ben Barış için hesapladım. Esin de buralara gelebilir. Yani iki ile çarparsam aslında kaç tane durum var? sekiz tane mi durum oluyor? Bir daha hesaplayalım. Burada kim var? iki tane burada. Değil mi? iki tane burada var. Tamam. Daha sonra üç tane burada var. beş. Daha sonra iki tane de burada ve burada var. Etti yedi. Yani böyle yan yana oturabileceği bakayım. Bunun yan yana oturmak istemiyorsa. Ha pardon. Karşılıklıyı da hesaplamış oldum ben o zaman. Özür dilerim. Şöyle yapacağım. O zaman bunun yanındayken hem buraya hem buraya iki durum var. İki durum burada var ama bunlar yer değiştirebileceği için sekiz tane de yan yana durum var. Yani aslında toplam on dört tane istemediğimiz durum var. Ben şunu şöyle yazsam altı çarpı beş çarpı dört faktöriyel. Bunu da on dört çarpı dört faktöriyel diye yazsam. Bakın burası otuz yaptı. otuzdan on dört çıkardım. on altı tane dört faktöriyel yani yirmi dört. Bunları da çarparsak cevap üç yüz seksen dört olacak. Tamam mı? Evet, geldik bir önceki adım videomuzda gösterdiğim gibi yol hesabı yapmaya. Normalde ben bunu nasıl bunun bütün halini çözmüştüm diye hatırlıyorum. Ama burada farklı bir şey yapacağız. Şimdi buradan bir kere şuradan yukarı gidebileceği bir tane yol var. Buradan yan tarafa da bir tane yol var. Değil mi? Farklı bir yol yok. Ama biz şöyle yapalım. Sağ tarafa bir, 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 bir hepsini yazdım. Şimdi çapraz başlıyorum. bir, bir daha iki. Yukarıya zaten başka yol yok. Burası mecburen iki. iki, bir daha üç. üç, bir daha dört. dört, bir daha beş oldu. üç, iki daha beş. Yukarıya hala beş. dört, beş daha dokuz. dokuz, beş daha on dört.
Burası ne yaptı? on dört. Yukarıya başka yol yok. Yine on dört. Bu ikisinin toplamı yirmi sekiz. Bunları da toplarsak neymiş cevabımız? kırk ikiymiş. Bunu başka şekilde nasıl çözebiliriz? Bunu tüm bir şekli tamamlayıp çözmek birazcık daha zahmetli. Bu bence son derece pratik bir yol. Böyle bir soru çıkar mı demeyin arkadaşlar. Böyle bir soru çıktı. Bir tane çocuk basamaklara şey yapıyordu. Minderlere iniyordu. Böyle basit düzeyde bir soru da çıktı. Zaten çözdüğüm bu arada ilk iki soruda tıpatıp sorular. Biri T Y T, biri A Y T'de daha önce çıkmış soruların benzerleri, biliyorsunuz ki teliften dolayı zaten birbirlerini çözemiyoruz. Ne diyor? Saadet Hanım yazlık evinin bahçesinde bulunan deposunun kapısına bir asma kilit asmış. Diyor ki bu kilit için aşağıdaki koşullara uygun bir şifre belirlemiş. Şifremiz bir kere beş harfli olacakmış ve rakamları farklı olacakmış. Herhangi iki tek sayı yan yana gelmeyecek. Bu ne demek? Demek ki bir tek, bir çift, bir tek, bir çift olacak. Bir kere şöyle düşünün. Sadece çiftlerden oluşan bir şifre oluşturamıyorum. Çünkü elimde benim kaç? dört tane çift sayı var. üç tane de tek sayı var. O zaman şöyle düşünelim. Çift, tek, çift, tek, çift ya da diğer durumu hesaplayalım. Tek, tek, tek. Buralara da mecburen çift koyacağım. Şimdi başlıyorum. Benim elimde dört tane mi çift vardı? Bakıyorum. bir, iki, üç, dört. Buraya yazabileceğim dört. Buraya üç, buraya iki var. Çünkü rakamları farklı olacak diyor. Yani her birini sadece bir defa kullanabiliyoruz biz. Tamam mı? Bir sonraki duruma baktığımızda yani şunları aslında şöyle daha güzel bir şekilde isterseniz boyayalım. Rakamları farklı, beş basamaklı, herhangi iki tanesi de yan yana gelmeyeceğini bize zaten burada söylemiş. Tamam, şimdi teklere bakalım. Tekte bakın bir, iki, üç tane var. Demek ki buraya yazacağım üç, buraya da iki tane var. Yani bu kombinasyonla benim yazabileceğim şeylerin sayısı dört çarpı dokuz çarpı dörtten yüz kırk dört tane şifre üretebiliyormuşum. Şimdi öbür ihtimale geldim. Öbür ihtimalde bu sefer teklerle başlıyorum. üç tek, iki tek, bir tek. Daha sonra çift sayıları yazacağım. dört çift vardı. Birini yazdım. üç tane kaldı. Bunların çarpımı dokuz çarpı sekizden yetmiş iki tane sayı geliyor. Demek ki bunların toplamı kadar biz ne yapabiliyoruz? Şifre üretebiliyoruz. Yani cevabımız iki yüz on altı olacak. Geldik bir sonraki sayfaya. Ne diyor? Başar'ın elinde bir kafeye, ne diyor? Evet, elinde bir kafeye ait bir kısmına kahve dökülmüş bir menü varmış. Evet, tost var, soğuk içecek, sıcak içecek ve pizzaların olduğu kısma kahve dökülmüş gördüğünüz gibi. Başar bu kahveden, kafeden bir tost ve bir sıcak içecek. Bak, bir tost ve, yani burada kaç tane tost var? beş tane tost var. Sıcak içecek kaç tane var?
üç tane var. Veya yani bu iki durumu toplayacağız aslında. Bir çeşit pizza, pizzayı bilmiyorum, x tane diyelim. Pizzayı bilmiyorum. Soğuk içecekte yine üç tane var. Zaten yirmi yedi farklı sipariş olduğuna göre kaç tane pizza vardır diyor. İlk durumda başlıyorum. Tost ve sıcak içecek diyorum bak. Tost ve sıcak içecek. Yani beş tane tost, üç tane sıcak içecek veya dediği için topladım. Soğuk içecek ve pizza, bunların toplamı ne yapıyormuş? yirmi yedi yapıyormuş. Artık şekle bakmamıza gerek yok. Burası on beş, burası üç x, burası da yirmi yedi. üç tane x on iki, x de buradan ne olacak arkadaşlar? dört olarak bulunmuş olacak. Cevabımız E seçeneğiymiş diyoruz. Geldik soru altıya. dört kız altı erkek öğrenciden oluşan on bir D sınıfı öğrencileri yapılan bir etkinlik sonucu yan yana dizilip fotoğraf çektirecektir. Başta ve sonda erkekler olmak ve kızlardan herhangi ikisi yan yana olmamak şartıyla. Bakın kitaplar, soru bankaları, Ö S Y M bu herhangi ikisinin yan yana gelmemesi durumunu çok seviyor. Herhangi iki sesli harf yan yana gelmeyecek. Herhangi iki tek sayı yan yana gelmeyecek gibi. Bunu çok seviyorlar dediğim gibi. Bu sebepten son derece önem veriyorlar. Ben de olabildiğince bunlarla alakalı soru koymaya çalıştım teste. Şimdi bir kere nasıl dizerim? Bu ne demek? Demek ki bir kız, bir erkek, bir kız, bir erkek şeklinde oturacak bunlar. Ama diyor ki başta ve sonda erkekler. O zaman ilk önce bir erkekleri dizelim. Erkek bir, erkek iki, erkek üç, erkek dört, erkek beş, erkek altı. Yani altı faktöriyel erkekleri dizdim. Şuraya yazalım erkekler. Tamam mı? Şimdi normal şartlarda bu bir sıraysa bakın kızları yerleştirebileceğim bu kadar tane durum var ve benim dört tane kızım var. Eğer ki bana şurayı söylememiş olsaydı şöyle yapacaktım. Birinci kız için kız bir diyelim. Birinci kızın gidebileceği bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane yer var diyecek idim. Ama şu an böyle bir şey demiyorum. Çünkü başta ve sonda erkekler varsa buralar iptal demek ki. Buraları siliyorum. Tamam mı? Demek ki benim birinci kız için ya da şöyle yapalım. Birinci kız, ikinci, üçüncü, dördüncü. Birinci kızı koyabileceğim bakın bir, iki, üç, dört, beş tane yer var. İkinci kızı koyabileceğim dört tane yer var. Burası doldu. Atıyorum burası dolsun. Bir sonraki için üç, bir sonraki için de iki tane yer kalıyor. Yani ne yaptı? altı faktöriyel çarpı beş faktöriyel. Şu an şıklarda buna benzeyen bir şey henüz yok. O zaman biraz sayılarla oynayalım. altı çarpı beş faktöriyel çarpı beş faktöriyel. Yani altı çarpı beş faktöriyelin karesi diyoruz. Bu da C seçeneğini veriyor bize sevgili arkadaşlar. Tamam mı? Anlaşıldı diye düşünüyorum sevgili dostlar. Pekala.
Ne diyor? Gökhan öğretmenin verdiği sorunun yazılı olduğu kağıdın bir kısmı yırtıldığı için soruyu aşağıdaki gibi görüyormuş. Ne diyor? Kelimesinin bir kelime var ki yırtılmış kağıt gördüğünüz gibi. Nereden? Şuradan yırtılmış. Şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum ama bakın yırtık. Ne diyor? Bir kelimenin harfleri yerleri değiştirilerek altı harfli anlamlı anlamsız kelimeler yazılıyormuş ve cevap yüz seksenmiş. Buna göre hangisi olabilir? Bu bence yeterli. Şimdi diyelim ki bizim kelimemiz şu olsun. Kana zaten var. K, L. Yani bunu altı faktöriyel bölü bakın iki tane A var, iki tane K var. Yani yedi yüz yirmi bölü dörtten yüz seksen buluyor muyum? Buluyorum. Demek ki bu olabilir. Bir sonrakine bakalım. Kana N K'yi ben ekliyorum. Ne oldu? altı faktöriyel bölü iki tane A var bakın. iki tane N var, iki tane de K var. Yani iki faktöriyel çarpı iki faktöriyel iki faktöriyel. Bu da ne yapıyor? yedi yüz yirmi bölü dokuz yapıyor. Bu da ne yapacak? seksen. Bu olmadı. iki olanları eleyelim. Şimdi üçe bakacağız. Kana yine yazdım. M N. Bakın altı faktöriyel bölü aynı olanları işaretliyorum. A'dan iki tane, N'den iki tane. O zaman iki faktöriyel iki faktöriyel yazarsam bu da ne olacak? yüz seksen olacak. Bakın bulduk. Demek ki bu da varmış. Demek ki cevap bir ve üç yani D seçeneği olacakmış. Bence bu da güzel, tatlı, böyle tam tekrarlı permütasyonla kelimeleri nasıl oluşturuyoruz onunla ilgili hoş bir soru olmuş. Geldik sekizinci soruya. Şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı numaraları varmış. Dolap varmış. sekiz farklı boya var. Yani sekiz tane renk var. Şuraya yazalım. Tamam. Ne diyor? En üst iki çekmece aynı renk. Diğer çekmeler bir ve ikiden ve birbirinden farklı olacak. O zaman şöyle diyelim. Bu ikisi aynı renk olacaksa benim burayı boyayabileceğim sekiz tane renk var. Buraya sekiz tane renk yazdığımı düşünün. A, B, C, D, E, F, G, H. Atıyorum A boyasını boyadım. Artık benim diğerlerini A ile boyama ihtimalim yok. Boyama kaç şekilde yapılır diyor. O zaman benim buraya bir sonraki yani üç numaralı dolaba verebileceğim yedi tane var. Buraya beş, altı, beş ve dört. Her birinde çünkü birbirinden farklı dediği için her birinde bir tane çizmeniz gerekiyor. Yani yedi, sonra atıyorum birine geçtim, sonra E, sonra F gibi. Bunların hepsini çarpacağız arkadaşlar. Çünkü ben sekiz renk yani herhangi bir tanesi için yaptığımda sekiz tane için hepsinde ihtimaller değişiyor. sekiz çarpı yedi çarpı altı çarpı beş çarpı dört yani elli altı çarpı yüz yirmi mi yapıyor bu da? elli altı çarpı yüz yirmi kaç yapıyor? beş bin, evet altı bin yedi yüz yirmi. Adana cevap. Güzel.
Evet, geldik soru dokuza. Geldik soru dokuza. dokuz, on gördüğünüz gibi. Şimdi ne diyor? Bir bahçede bulunan Arda yedi basamağı olan bir merdivenin yedinci basamağına ulaşacakmış. Her adımda ya bir ya iki adım attığına göre yedinci basamağa kaç farklı şekilde ulaşabilir diyor. Yani şöyle o zaman adımlarına bakalım. Bakın bir, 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 bir. yedi adım attı. Bu tek bir durum var zaten. Bir durum var. bir, bir, bir çıkarsa. Bakın bir, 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 iki. Ama hangi ikinci adımı, yani iki adımlık mesafeyi kaçıncı adımda attığını bilmediğim için toplamda altı adım attım. Bunun beş tanesi aynı. O yüzden buna böldüm. Daha sonra bir, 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 iki, iki. Bakın yine beş faktöriyel bölü iki faktöriyel iki faktöriyel diyorum. Özür dilerim. iki faktöriyel üç faktöriyel üç tane bir var. Buradan on geldi. on geliyor değil mi? yüz yirmi bölü on iki, evet. Bir de bir, iki, iki, iki var. Yani dört adım attım. Bunun üç tanesi iki olduğu için kendi içinde bunlar yer değiştirebiliyor. Bu da ne oldu? dört. Şimdi bakalım bir, yedi, on yedi, dört daha ne olacak? yirmi bir olacak cevabımız. yirmi bir C seçeneğiymiş, tamam mı? Geldik buna. Zeynep Hanım hafta içi beş farklı gün yapacağı iş toplantılarının günlerini ve saatlerini aşağıdaki çizelgedeki gibi planlamak istiyormuş. Tamam. Aşağı açıp bakmamıza gerek yok. Soru şu kadar bizim için yeterli bence. Zeynep Hanım aynı gün içerisinde yalnızca bir kez yapacağı toplantıyı bir saatte bitiriyormuş. Zaten hepsinde de bir saatlik bir boşluk var. Güzel. Zeynep Hanım yapacağı her toplantıyı farklı saatlerde yapmak istediğine göre bir haftalık çizelgeyi kaç farklı biçimde planlayabilir? O zaman şöyle düşünelim. Birinci gün pazartesi günü için seçebileceği kaç farklı durum var bir bakalım. Pazartesi için bakın seçebileceği çizgi koyuyorum. beş tane saat var. Şimdi her birinde farklı bir saatte yapmak istiyor diyor bakın. Ne diyor? Her toplantıyı farklı saatlerde yapmak istiyor diyor. O zaman bunlardan herhangi birini mesela bunu kapatalım. Burayı seçtiyse eğer bu ne demek? Demek ki diğer günlerde artık bunları seçme ihtimali yok. Tamam, pazartesi tamam. Diğer günlerde seçebileceğim bakın kaç tane kaldı? dört tane kaldı. Diyelim ki bu sefer de bunu seçsin. O zaman diğer üç günde bunu seçme ihtimali kalmadı. Bir çarşamba için bakın bir, iki, üç tane durum kaldı. Yani aslında ne yapıyoruz? Her birinde birer tane kapatıyoruz. Diyelim ki burada da bunu seçsin Zeynep Hanım. O zaman bunları seçme ihtimali kalmadı. Perşembe için bakın iki tane kalıyor. Diyelim ki bu olsun. Cuma'da mecburen hangisi boş kalıyorsa o saatte yapacak. Bunları da çarparsak beş faktöriyel yüz yirmi D seçeneği olacak aradığımız cevap. Tamam.
Güzel, gayet güzel gidiyor test. Şimdi gelelim buna. Evet, bunun şıklarını şey yaptım, kendim düzelttim. Dediğim gibi dizgide bir şey vardı çünkü sıkıntı olmuştu. Şimdi alışveriş yapmaya giden Semra Hanım'ın elinde tamamı farklı markalardan gelen dört tane elli, üç tane yüz, iki tane de iki yüz T L adedinde değerinde dokuz tane çek varmış. Diyor ki Semra Hanım beş yüz liralık market alışverişini kaç farklı şekilde ödeyebilir? Şimdi o zaman nasıl hesaplayacağız bunu? Şu şekilde yapsak yeter bakın. Nasıl yapabilir Semra Hanım? Bir kere iki yüz, iki yüz, yüz. Deminki adım sorusu gibi aslında. Ne yaptım ben? üç faktöriyel bölü iki faktöriyelden üç. Bu var. Daha sonra iki yüz, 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 yüz. Bu var. dört tane var. üç tanesi aynı. dört. Daha sonra ne var? iki yüz, yüz, dört tane elli. Bakın. altı tane çek kullandım. dört tanesi aynı. Bunları götürürsen altı çarpı beş geliyor değil mi? Yani otuz. Bir sonraki ne var? Ee, atladığım herhangi bir tane var mı? Tam emin olamıyorum şu an. Onun dışında yüz, yüz, yüz var. Evet. Onun dışında elli, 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 elli var. Yani yedi faktöriyel, değil mi? yedi tane oluyor. dört faktöriyel, üç faktöriyel. Buradan otuz beş var. Başka atladığım bir durum var mı? iki yüz, iki yüz, elli, elli var galiba değil mi? iki yüz, iki yüz, elli, elli. Buradan da ne geliyor? altı mı geliyor? altı geliyor. Bunları toplayalım. otuz beş ne yapıyor? altmış beş. yetmiş iki mi yapıyor? yetmiş iki, altı daha yetmiş sekiz yapıyor galiba. Evet, bakın burada da bir düzeltme hatası yine olmuş. yetmiş sekiz olsun cevabımız. D seçeneği. Sonuç olarak dediğim gibi baskı hatası olabiliyor. Yine gözden kaçıyor. Bunları defalarca kontrol etmeme rağmen bazen yorgun anıma vesaireme denk gelebiliyor. Geldik testteki son soruya. Aslında permütasyon kombinasyonla ilgili cevap anahtarı soruları vardı ama onlara çok benziyor bu. Şimdi Aslı arkadaşının doğum günü için beş farklı renkte on sekiz adet ampulden oluşan bir ışık şeridi tasarlamaktaymış. Ne diyor? Aslı ilk seç şekildeki gibi ilk iki ampulü pembe ve mavi. Bir kere şurası bizim için önemli. beş farklı renk, on sekiz tane ampul var. Yani aslında beş şıklı on sekiz soruluk bir test. Aslında aynı soruyu yazmaya çalıştım burada sizin için. Şimdi şöyle yapalım. bir, iki, üç, dört, beş. Bu da on sekizinci ampul olsun. Bu ampul. Tamam mı? Ve benim elimde beş tane de renk var. A, B, C, D, E. Bunlar da renkler. Renkler. Hatta A, B, C, D de demeyelim. Renkleri vermiş zaten. Pembe, Mavi, sarı, kırmızı ve yeşil olsun atıyorum şu an. Salladım. Tamam mı? Şimdi birincisi pembeymiş. Bu ne anlama geliyor? O zaman iki ve üçün pembe olma ihtimali yok. Buraya kaldı maviyi vermiş. O zaman burası ne olacak? Hem pembe olamıyor hem mavi olamıyor. O zaman buraya yazabileceğim üç tane seçenek var. üç tane seçenek burada var. Ama diyelim ki burada ben sarıyı kullandım. O zaman bir sonraki hem mavi olamıyor hem sarı olamıyor. Demek ki yine üç tane var. E atıyorum burada da yeşili kullandım. Bir sonraki ne olamıyor? Hem sarı olamıyor hem yeşil olamıyor. Yine üç. Demek ki ard arda gelen üç tanenin üç tane düşünün. Daha önce ikisini kullandığım için üçüncüde ister istemez ikiden farklı olacağım için yani beşten iki çıkarırsam mecburen üç tane seçeneğim kalıyor. Demek ki on sekizinci ampule kadar üç tane seçeneğim var. Bunların hepsini çarparsam da üç üzeri on altı olarak cevabı bulmuş olacağız. Tamam mı? Evet. Böylelikle ne yaptık sevgili arkadaşlar? Permütasyona noktayı koyduk. elli beşinci adımda kombinasyonun ilk videosunda sizlerle bir araya gelmek ümidiyle hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. elli beşinci adım kombinasyonun birinci videosunda görüşürüz. Hoşça kalın.